İstanbulkart artık sadece ulaşımla sınırlı değil. Büyükşehir Belediyesi şirketlerinden Belbim'in yürüttüğü projeyle İstanbulkart, 2016 yılında mikro ödemelerde ve şehircilik uygulamalarında kullanılabilecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi, toplu ulaşımda kullanılan İstanbulkart'ın alışveriş ve diğer şehircilik uygulamalarında da kullanılabilecek nakit para kartına dönüştürülmesini onayladı.
Sağ olsunlar, öyle bir eziyet ediyorlar ki bu insanlara.
Böylece İstanbullular kredi kartı veya banka kartına gerek duymadan güvenli bir şekilde İstanbulkart'la alışveriş yapabilecek. İspark ödemelerinin de gerçekleştirilebileceği kartla yapılan harcamalar cep telefonu veya internet üzerinden online takip edilebilecek.